Bir. Öncelikle hepinize merhaba. Ben Soul. Bildiğiniz gibi bir süredir video atamıyorum. Ee, özür dilerim. Bugün de size karne gününe özel bir video atmak istedim. Evet, şu an e, sizin için iki tane tuzak hazırladım. Zaten en çok izlenen videom da zaten çok izlenmemişti. E, tuzaklar hakkındaydı. Şimdi isterseniz ilk tuzağımıza geçelim. Bu tuzakların yapımı, öncelikle şunu da bildireyim. Şöyle gördüğünüz gibi şurada tuzaklarımız var. Benim de geri geri yürümem biraz zor. Özür dilerim. Saldırıyorlar arkadaşlar bana. Çok özür dilerim bunu şu an size gösterdiğim için. Şimdi ben geliyorum. Size de şunu söyleyeyim. Şu an bu iki şekilde anlatacağım size bu tuzağı. Birincisi ee, gece görüşü varken ikincisi yokken. Çünkü bu biraz karanlık yanılmasıyla da alakalı. Evet, girdik baktık. Şurada ee, bakarsak bir şey var ama şu anlık ben bir şey göremiyorum. Yani şu an tehlikeli değil gibi duruyor. İlerleyelim. Arkamıza baktığımızda bakın arkamız lavla kaplı. Yani artık geri dönüş yok. Kırsak bile biz bu arada game moddayım değilim yani. Artık geri dönüş yok. Şimdi ilerleyeceğiz. Bu ilerlediğimizde zaten bakın şunları da açık bıraktım. Bize ok gelecek. Ya da bilerek slab koydum. Normalde e, şalter koymayı düşünüyordum. Ama e, şalterler lav tuzağını engelleyip kurtulabileceği için size alırım. Lava gidersek zaten direkt ölüyoruz. Hiç test etmeme gerek yok. Arkadaşlar evet geldim. Normalde burada bir sandık olabilir. Hatta e, ben bunu ilk yaptığımda bazı kişiler tuzaklı sandık, burayı da tuzaklı sandık yapıp altına bomba falan koymamı söylemiş. Tamam, bu yeter. Çünkü benim amacım bunun gerçekten biraz yeni olarak düşünülmesi. Arkadaşlar canımı açıp geldim. Bir de şöyle test edelim. Ee, şöyle sizi gerçekten fena bir şekilde vuracak. Oklar bitmiş olabilir mi diye bakıyoruz. Hızlıca. Bakın hemen öldük. Bu baya kötü. Bakın. Bir de normalde oklarla öldürülüyoruz. Ama ben bilerek büyüyle öldürülü yaptım. Çünkü büyü ile öldürülüyoruz. Ok var. Bunlar sizi öldürüyor. Tabii ben şu an direkt engelledim. Bakın böyle. Bir anda geliyor. Evet. E, sıradaki tuzağımıza geçersek. Bu tuzağı şöyle söyleyeyim. Bu tuzak e, çok ilginç bir tuzak. Öncelikle çıkış yok her zamanki gibi. Ben çıkış yapmamızı öğreniyordum. E, normalde şuradan bir atlama kısmı yaptım. Normalde siz bu kısmı kapatın. Bir de arkadaşlar e, bir iki kişi e, bana biraz da e, şey olduğum Discord sunucusunda bana sormuş. Neden çoğu e, yapımda sarı kullanıyorsun diye. Arkadaşlar ben araştırdım. En çok göze çarpan renk sarı. Bunu çoğunuz biliyorsunuz. Ben de redstone'lar genelde bir tık yani acayip yanmadığı sürece koyu bir kırmızı olduğu için, yani genelde siyah gibi göründüğü için siyaha en uyumlu rengin yani parlak için sarı olduğunu düşündüm. O yüzden e, sarı yapıyorum. Bir de bu basit yapılarımda, uğraşmadığım yapılarımda eğer çok karmaşık bir yapı yaparsam birden fazla böyle yeşil olsun, mavi olsun kullanabilirim. Neyse. Şimdi ben bir oyuncunun povundan yapayım. İşte geldim. Bunun arkasından tuzak var. Buradan nasıl geçeceğim? Normalde kırıp geçebiliriz. E, kırıp geçmeyi atlıyorum.
Şurada dikkatli bakarsak bir buton var, evet. Bu biraz vurmadan yapmak çok zor. O yüzden ben şahsen bir iki tanesini öldürmenizi öneriyorum yolda. Bastık bakın, evet. Artık basması daha kolay. Geçtik. Arkadaşlar, geçiyoruz. Burada biraz... Oh! Evet arkadaşlar, tuzağımız bu. Mantığı şu arkadaşlar. Normalde siz burayı da kapatabilirsiniz ama ben kapatmadım size daha iyi bir şey olması aracılığıyla. Çok fazla iskelet var. Aslında arkadaşlar bu e, yapması çok kolay ama biraz uğraştıran bir şey, iskeletleri çağırmak falan olsun. Yani eğer bir mob farmı yaparsanız daha kolay olur. Hatta mob farmını yapmayı da anlatmayı düşünüyorum bundan sonraki videolarda. Geldiniz. Evet, kaygan biraz. Özellikle kaygan yaptık. Hatta altı buz buranın. Güzel. Okçular bizi itiyor. Ya buradan uçuyoruz ve binanın dışına çıkıyoruz. Yani bu tek başına bir işe yaramayan bir tuzak ama eğer büyük bir binada yaparsanız ve davetsiz misafiriniz varsa çok işe yarayabilir. Diyelim ki atamadılar, başarısız oldular. Olası bir ihtimal. Eğer çok kenarda durup uçuyorsanız. Bu sefer de arkadaşlar karşınıza Beran isimli e, şu demir golemciğimiz çıkıyor. Bu demir golem e, biraz isti bu e, iskeletlerin de çok stratejik bir pozisyonu var. Hem ilk geldiğinde kimse göremiyor. Hem de e, demir golemi buraya çektiği için insanlar aşağı bakınca demir golemi göremiyor. Eğer bu iskeletlerin onları vuramaması durumunda, yani çok düşük bir ihtimal ama ben ne olur ne olmaz söylüyorum. Merak edip hiçbir şey yok deyip buradan atlarlarsa yine demir golem karşılarına çıkacak. Evet arkadaşlar, e, bu tuzağa da puan verirsek e, uğraşmasına on üzerinden on veriyorum. Yani eğer şöyle, eğer Game Mode birde yapıyorsanız on üzerinden bir zorlukta bir tuzak. Ama eğer yani hayatta kalma yapıyor, da yapıyorsanız on üzerinden on zorluğunda bir tuzak. E, hiçbir şekilde redstone bilgisi gerektirmiyor. Sadece yani şu butona basma bilgisini gerektiriyor. Demir kapı falan. Yani onu da zaten çoğunuz biliyordur. Onun dışında şu otomatik kapıyı getiriyor yani. Bunu çoğunuz biliyordur. Tek uğraştıran bir şey, bir de demir golemi yapmak belki şey harcayabilir. Aa, arkadaşlar bakın. Ne buldum? Omzunda. Bunu da koyarız belki nadirlik olarak. Ee, bunun tek bir zayıf noktası olabilir. Burada çok fazla köylü ve demir golem bulunduğu için eğer base'inizin etrafında canlı oluşma riski çoksa çoğu canlıyı base'inize çekebilirsiniz. Ben o yüzden daha çok e, kendi evinizden uzak hazineniz, hazinelerinizi böyle çok oyunculu bir sunucuda saklıyorsanız ya da Herobrine'a da karşı tuzak kuruyor olabilirsiniz. Böyle bir durumda yapmanız için e, son olarak size şunu da söylemek istiyorum.
Arkadaşlar e, size son olarak şunu da duyurmak istiyorum. E, normalde yüz aboneye geçince teklif alabiliyorsunuz. Yani bu belki biliyorsunuzdur. E, başka bizim gibi e, içerik üreticisi olan kişiler varsa. E, bu kanalı genellikle benden çok Soul'un videoları var. Hatta bazen Sercan da katılıyor biliyorsunuz. E, bu videolarda e, artık yana bir yere koyarım. Hem e, bir Gmail hesabımız var. Hem de biraz da e, şey artarsa topluluk. Biz şahsen bir iki yüz kişi olmasını da bekleyeceğiz. E, şey açmayı planlıyoruz. Discord sunucusu. Umarım e, siz de katılırsınız. E, hatta e, bir fikir şu an sadece. Ama ileride bir çekiliş yapmayı düşünüyoruz. E, my, e, P U B G U C çekilişi. Çünkü bize bir e, dostumuz hediye etti bu U C'yi. E, ne Soul ne de ben P U B G oynadığım için. İşte bak şu Creeper arkadaş hediye etti. Neyse. E, böyle bir durum olduğu için biz de ne yapalım? Yani yapabileceğimiz tek mantıklı şey size hediye etmek dedik. E, bundan sonraki videolarda zaten içe, e, çekiliş için size ayrıntılı bilgileri vereceğiz. Hatta belki biz e, ha, topluluktan bile paylaşabiliriz bir kısım. Umarım videoyu, videoyu beğendiyseniz beğenin. Ve bakın çoğu YouTuber'ların aksine şunu söyleyebilirim. Beğenmediyseniz arkadaşlar lütfen videoya dislike atın, evet. Ve yapabilirsiniz de neden kötü olduğunu e, açıklayacak e, yapıcı yorumlar yazabilirsiniz. Neyse dostlar, görüşürüz. Bay bay.